Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Senin dolapta ne işin var?
Tamam komiserim, tamam. Komiserim diyor ki bu diyor bir dolaplar çeviriyor diyor. O yüzden dolabı bağlıyoruz arkadaşlar. Kusura bakma. Murat'ın Vine'ı mı o? He, klimanın kumandasıyla konuşuyor orada. Peruk ha o, peruğu vuruyor orada. Bakayım. Bu Vine çalıntı.
Kızın fotoğrafına bak. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman.
Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak.
Sırf sana benziyor diye. Yanına usulca yaklaşıp. Bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak.
Let's learn how to speak Turkish if you wanna say. Bilmem, gel buraya gel. Kapı niye açık lan? Senin amın.
Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boşver kim olduğumu.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Pelin Hanım, kansersiniz.
Hayır.
Pelin Hanım iyi misiniz? Karşını topla burayı. Suratını sikeyim senin.
5 saattir telefonu meşgul. Neymiş efendim, konuşamaz mıymışmış? Lan 5 saat lan. Manyak 5 saat lan. Ana.
Abi cam silen madde var, ne koyalım?
Cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem.
Ben bir göt sil alayım hadi.
Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
En amına koyayım.
Kahvaltıda ekmeği ballı ye. Her gün ekler peşten kezban ya da kadriye.
Sen beni mi izliyordun? Ha?
Merhabalar Murat Bey değil mi? Aynen Murat Bey. Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Kızlarda hapşurmak. Erkeklerde hapşurmak.
Akşamına koyayım.
Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada aynı formayla.
Vallahi Selma ile pişti oldum. Bir daha çıkmayın.
Arkayı gelibin. Halı getirdi mi? Karton bir mi lan bu pezevenk bal işte. Tipi.
Vallahi hiçbir şey olamazsam taksici olacağım abi. Adamlar iyi kız götürüyor. Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet, pipet. Pipet, pet, şipet, pet, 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 pet. Altılı üç.
Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini. Amınız var mı? Fatih amın var mı? Yok oğlum ne amı ya?
Al şu paraları, kızımı bırak. Bırakmayacağım bey baba. Ayrıca Niki adımlık yer. Kendi...
Salonda misafir var ve onlar içeride diye 4 saattir odamdan çıkmıyorum. Ah, sıçtım galiba. Kanka bir çocuk var, süper bir baksın bakalım. Eko gel lan.
Ver lan şunu. 2 saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha! Adam kumandasız kanal değiştiriyor.
Yabancılarda yağmur yağarken.
Şimdi bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi?
Türklerde.
Ayşe çamaşırları tut balkona koş. Ayşe.
Alo aşkım, bebeğim, geri zekalı, salak, piç, hayvan, ananı sikerim, orospu çocuğu.
Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor bey.
Murat ne yapıyorsun çocuğum orada?
Atomu parçalıyorum anne, uzak dur.
Dikkat et çocuğum, halıya dökme sıçarım ağzına.
Aşkım çocuğun tekine kalp atmışsın. Cevap ver. Nasıl normal? Atamazsın tabii. Nasıl atıyorsun ya? Ben mi saçmalıyorum?
Senin ananı sikerim.
Afyon 5S sizlerle. Sadece 10 lira. Yemin ederim. Efendim 9.99'muş cazip gösterelim falan yok.
Anam avradım olsun 10 lira. Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Gelmiş bana aşkım deme diyor. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim? Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda.
Yabancılarda yemek keyfi. Türklerde yemek keyfi.
Kanka saçları kestirsen mi şuradan? Benim de sakallarım mı uzadı ya? Şuradan şöyle çizik mi attırsam? Saçlarımı aldırsam ben de.
Lan bir bana cevap versene. Sen fermaları saygısı. Lan sevgilin mi bak? Lan bir tükürme lan. Ahşap taban gibi kabarttın yüzümü ya.
Alo aşkım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyorum aşkım. Ne yapıyorsun diyorum, iyiyim diyorsun. Ne yapıyorsun peki? Ne iyiyim ya?
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar?
Yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne torunun yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Bak. Çocuğu sen.
Selma. Benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok, kamu teklifi. Allah Allah.
Alo Bülent abla.
Efendim çoç.
Senin suratını sikeyim abla.
Çile.
Alo kanka, ayrılmışsınız. Duydum oğlum. Terk etmiş seni. Ortak karar mı? Yani ortak karar alıp seni mi terk ettiniz?
Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaşlar.
Beyler mi çağırıyoruz? Nasıl çağıracağız? Tamam koydum fincanı. Ben mi çağırıyorum? Ey Cin. Gel. Biz iki dürüm alacaktık. Evet abi. Vazgeçtik.
Alo. Aşkı aşkı aşkı.
Oğlum. Annen ne yapıyor?
Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler.
Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler.
Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat yani. Selma tişörtüm nerede?
Donum yok ya.
Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım mutfağa sıçtım tencere.
Anne!
Ay ağzına tükürdüğümü çocuğu.
Anne koş koş çocuk tekme attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye?
Ay bir de attı.
Tekme atılır mı anne?
Hadi.
Anne tekme atılır mı? Terbiyesiz!
Kanka baloncuk çıkarabiliyor musun?
Hem de nasıl?
Amına koyayım falan. Bıktım abi, kaçacağım Amerikalara falan gideceğim. Annemden de bıktım artık ya.
Teyze buralarda falcı varmış.
Fal mı bakacak?
Yok götüme bakacak. Allah Allah.
Aa kimsenin veremene veremene gelemene gizeme bir tane sıçık attım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan ben dedim.
Selma açık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Öyle bir koymuş duvara sıva yapmış.
Tokadı bir basarım resmini çıkarırım oradan. Kime benzeyeceğim be ah? Makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç?
Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar. Arkadaşlar bugün kent ormanındayız. Cinsi belli olmayan bir hayvanın peşindeyiz. Bulunca direkt göstereceğim. Kim açtı? Işığı kim açtı?
Çocuğumuz yaptı. Çocuk.
Selma tuvalete git. 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine.
I want to play game. Sıçmık.
Fal mı bakacak? Sarı bez.
Öncelikle böylesine müstesna bir Vine'a beni müvekkil gördüğünüz için.
Ayva ve lehenter. İsmin ne?
Benim. Senin?
Murat.
Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim.
Poz ver kanka, çekiyorum. Poz ver, poz. Poz versene oğlum. Siktir git buradan.
Arkadaşlar güzel yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bayanlar üç şeyi ayır diyemez. Ayakkabı, çanta, çikolata, çiğ köfte, kıyafet, araba, para. 3 değilmiş lan. Ben hesaplayacağım onu, şey yapacağım.
Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E, tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Okulda benim kıza yavşıyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin ederim.
Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk.
Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Biz de.
Ayşe güneş açtı. Ha dışarı mı? Baba siker ya lan salak. <laughs>
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba?
Makineye atsana amına kodum sala. Arkadaşlar diskoya gideceğiz de şimdi bir vine çekmek istedim. Kızlar da arabada bekliyor şimdi. Abi ne yapıyorsun ya? Tırra, tırra tranquila.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Pardon. Şarkıyı söyleyemiyor bize patlıyor ya. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım, yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bunu millet harbiden.
Murat.
Kanser.
Murat.
Kanser.
Murat.
Bu bir Vine şarkısı değil mi? Nasıl değil ayol? Ah!